Merhaba arkadaşlar, ben Tayanç. Bugün sizlerle Minecraft Yetimhane oynayacağız. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar kanala bir iki hafta ara verdik. Neden diye sorarsanız eğer, benim köye gitmem gerekti. Özel bir durum oldu. Köye gitmem gerekti. O sırada Burak video falan çekemedi. Onun da işi vardı başka. O yüzden yani bayağı bir aksadı kanal. Çok özür dilerim hepinizden tekrardan. Dur şuraya gözlük takılıyor mu ki şuraya? Arkadaşlar ben korku maplerinden korkmam zaten. Aha vallahi <laughs> gözüküyor. Arkadaşlar ben korku maplerinden korkmam öyle. O yüzden yani size korkmuş gibi hep yapacağım. Ben normalde hiç korkmam yani. Ben daha önce birazcık bakmıştım yetimhaneye. Ne olduğunu anlamak için. Tabii biz gerizekalı gibi başka yerden gerizekalı gibi sonradan oynamaya başladık bunu. Ama neyse hadi bakalım. Böyle bir sürü gelmesini istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Şimdi bunlar zaten evet. Aha. Parlaklık en düşük ve oldu. Parlaklık en düşük karakter tamam. Zor ve macera modunda. Hard'ı aldırayım. Söylemedikçe bırakmayın. Kulaklık kullanın. Müzik kapalı, ses açık. Müzik sesler aynen. Söylemedikçe yorum var mı? Evet evet. <laughs> Barışçıl oynamayın. Saçma olur. Eğer lag varsa göz mesafesini azalt. Tamam, burayı okuduk zaten. Heh, hikaye. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yol var. Ve arabanın benzin bittiğini fark etmiyorsun. Hangi gerizekalı fark etmez? Hangi gerizekalı bakmaz? Hız göstergesine bakmıyor musun? Onun yanında değil mi zaten mal? Öküz ya. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki gece geçirecek bir yer bulurum umuduyla. Mal. Sıkıntılmamış bir yavşak. Zaten buraya baktık. İndirdiğiniz site yorum atın. Bu yalnızca Minecraft değil, bok değil. Başla başla bilmem ne. Evet evet işte pek başka bir şey var mı sandık burada? Yok, hadi başlayalım. Neredeyiz?
Lan. <laughs> Korktum bir anda. Oha yalnız yola bak ne kadar gerçekçi. Etrafta hiç araba yok. Önce senden bir ev bir daha iyi olur. Sonra ağacın işine bakarım. Hadi yürü bakalım. Hacı Murat yürü bakalım. Siktir. Derdimize bak. Geri dön, geri dön. Ben burada kalmam. Git git git. İleri git, ileri git. Ben burada kalmam. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Ben burada kalmak zorundayım yani. Git bana de. Orman. Kimse yok mu? Hacı. Yenge. La kapıya bakın. Mallar. Burayı sarmaşık yapmışlar. Aya bak lan. Vay be, ne kadar gerçekçi ayda. C. Test bok çıktı. Bitti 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 bitti. Ha, dur lan, güneş gözlüğüm nerede benim? <gasps> Güneş gözlüğünü unuttum, hayır. Hayır. Neyse yürüyelim. O ne lan öyle? Dur. Oha lan. Anam. Aman lan. Ne oluyor burada? Tövbe tövbe. Lan buraya cinler mi basmış lan? Lan siz beni alay mı ediyorsunuz? Lan ne böyle burası abi ya? Tövbe tövbe. Welcome. Abi adam ne kadar gerçekçi yapmış. Burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? Lan kim kalacak şurada? Anan. Ananı sikeyim. Lan kim seni öldürecek? İp alalım. Alın. Aferin zaten. Hep ilişki verin, tamam mı? Götümüz korksun diye hep. Ananı. Anan. Bu ne lan? Vallahi korkmam dedim de lan. Beni elamet diğerlere getirdiniz lan. Allah belanızı vermesin. Bu ne? Dur lan, ilk önce buradan çıkayım da dur. Şu koridorları falan gezeyim.
Orada koşmak yok. Tamam abi, bize koşma, eline kızıyorum. Ay, ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Havuz. Git lan buradan. Oynamam abi ben böyle. Bodrum. Burası böyle miymiş? Koş orada koş. Başlarım böyle. Ne lan burası böyle karanlık? Abi. Abi. Anam! Anam! Ödüm patladı. Abi. Lan bana böyle şeyler yapmayın. Lan. Ödüm bokuma karıştı. Ödüm bokuma karıştı. Tamam bunu da aldık. Ay. Lan ne korktum. Öyleden çıkılır mı be ya? Not. İkinci oku. Günlüğü okuyalım. Yazar Sara. Sevgili günlük yazıyorum çünkü Alice'den başka hiç arkadaşım yok. Ve o hep sessiz. Hoca bile cevap vermiyor. Ve herkes onunla dalga geçiyor. Allah Allah. Sevgili günlük. Uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sordum ama sanki hiç o var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner. Sevgili günlük. Gün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz, hayal arkadaşla konuşuyor. Alice şizofren olmuşlar, yapacak bir şey yok. Resim öğretmeni ona her yerde kırmızı daire çizdiği için kızdı. Sevgili günlük. Dün Alice artık gün Alice artık eski haline dönsün diye dua ediyorum artık. Kiler de sürekli ağlıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ha, ben size söyleyeyim, Alice şizofren olmuş. Alice'i kurtaramayız artık yani, bitmiş Alice. Aman ben sana şu an çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Alice abi sen ne yapıyorsun lan? Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Onun da önünde diyelim. Bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa bir şey olacak. Evin etrafında Aman Alice! Seni pislik. Seni iyi çıkarması. Koş koş. Ne? Allah'lı en düşe getirttiler ya. Ayarlar, video ayarları. Normal alt, şu 10 21'de kalsın. Ana, aha şu kütüphanede gördüğümüz halka. Kütüphaneye, hedef kütüphane. Kütüphane yok. Hedef kütüphane. Kütüphane neredeydi? Ha.
Lan bir bok çıkacak yine. Yine bir bok çıkacak. Abi ben nereye düştüm? Konferans salonu. Bodrum. Abi neredeydi ya kütüphane? Havuz. <clears throat> Abi korkudan vallahi konuşamayacak hale geldim. Ama ne korktum lan. Neyse yemek salonu hadi bakalım. Ha, kütüphane burası. Evet buradan gelmişim kütüphaneye.
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Şarkı söylüyor, şarkı söylüyor. Lan sus lan. Sus lan. Sus abi.
Ashes, ashes, we all fall down.
Abi sus abi. Abi. Abi sus. Sus lan sus.
<laughs>
Kız sus. Orospu. Tamam ben sustum. Ne bağırıyorsun lan? Götlek. Abi vallahi korkunç lan. Arkadaşlar öldüğünüz bokunla karışabilir yani. Diyebileceğim bu. Ve koridordayız. Koridora çıktık. Tamamdır. Burası nere? <gasps> Yemekhane mi? En nefret ettiğim yerlerden biri bizim okulun. Yemekhanesi. Al yağ. Yağa bak. Zehirli patates. Kirpi babu. Alalım. Hay lan ben bayağı korktum lan. Ye şundan ye. Oh. İyi pasta yapmışsınız abi. Ay karnım ağrıyor lan. Karnım ağrı girdi. Vallahi billahi karnım ağrı girdi. Artık nasıl korktuysam. Aha. Oh be. Aha yine ondan. Hazır mısınız? Çok korktum. <laughs> Demiştim ben size. Bakalım. Biftek al. Biftek, o bir biftek, biftek, o bir biftek. Tamam. Şimdi Alice çok kan kaybediyorsun. Hastaneye götürselerdi ya seni ya. Böyle o ne lan? Lan bak ben böyle şeylere gelemem. Agresif adamım zaten ben. Ben böyle şeylere gelemem. Ya ben nereden düştüm böyle bir boka ya?
Oynamasaymışım abi ya. Başka harita bulamadım mı ya? Sokacağım ya. Neyse hadi bakalım. Yavaşlık da ayrı bir şey ya. Alice Allah belanı versin Alice. Şerefsiz. İlere gitti. Bu koridor bitti. Bir de bunun üst katı falan var. Boğuldurma var. Orada koşmak yasak. Yasaktır. Havuza mı baksak ki? Dur. Dur daha ona bakmayalım. Bakalım. Aa, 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 aa. Ne yazmış lan buraya? Şerefsiz Alice. Her tarafı götürün bokunu. Tövbe tövbe ya. Sıçarım ya. Sıçıyorum çat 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 çat. İçeriye giren anlar anlar. Tamam götümde sildim. Allah'ım senin olsun. Tamam. Atla şunu tuvalete. Heh, bir bak yok. Gidelim. Korkuyorum. Korkuyorum. Çok kötü korkuyorum. Korkuyorum. Bizim okulun havuzu daha iyi lan burada. Evet. Korkuyorum. Korka korka devam ediyorum. Korkuyorum. Ne oluyor? Ayak izleri geliyor. Lan! Lan! Ayak izleri geliyor, gördün mü? Ne oluyor lan? Ha bir tane daha. Çok korktum. Bu kadar. Şimdi geri dönerken elametli bir şeyler çıkar. Ya böyle iş mi olur abi ya? Neyse hadi bakalım. Help me, bu ne zaman yazdı lan buraya? Lan yoktu mu ben geldiğimde? Ben görmedim. Abi. Abi. Cam şişe. Tamam havuz bitti, kapat. Ulan bu benim rüyama girecek ya. Allah belanı vermesin yetimhane. Allah belanı versin. Allah ne vermesin. Konferans. Ah! Arkamda geliyor.
Neler oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Uçak da film başlayacak izleyek. ADB kapandı. Bu ne lan? Abi çok kötü, vallahi korkuyorum. Çok. Bodrum'a inelim mi? İnelim inelim sonra da ikinci kata da. Aha. Abi kalp sesi geliyor abi. Sen ne yaptın? Hayır. Aa, Sara. Alice ne yaptın? Alice. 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 Alice dur, daha karpuz kesecektik ya. Korkmuyorum lan, tamam. <sighs> Korkmuyorum hadi. Kesin bir bok çıkacak. Tamam korkmuyorum. Erkeğim, korkmuyorum. Yine başladı lan. Lan siz bu ne yaptınız lan siz buna? Allah'ım ya Rabbim. Gel lan buraya. Adam sen gel lan. Tamam ya da gelme. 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 Arkama dön, arkama dön, arkama dön. Ah. Alice. Geliyorum. Kesildi. Ses kesildi. Bir şey olacak. Eminim bir şey olacak. Aha. Ondan mı lan? Değilmiş. <gasps> Tebeşir gitti. Neler oluyor hayatta? Abi ne oluyor burada? Ah. Abi ben buraya nereden geldim ya? Bu ne lan? Sesime mi gel? Son bir tane kaldı. Bir tane kaldığını düşünüyorum. Sesime gel diyor. Ama tebeşir nasıl yapacağız? Bir dakika. Tebeşir bitti. Game.
Şuradan bir tebeşir alalım. Üzgünüm ama. Çok çok üzgünüm ama tebeşir almamız gerekiyor. Gözlük de alalım. Tamam. Tebeşir yazalım T. Nereden o zaman tebeşir işte, dur bakalım şurada. Tabak dedektör yayı tabak yapmış adamlar. Manyaklar. Bu ne lan böyle? Ay abi kalbim ağrımaya başladı. Kalp krizi geçirmeyeyim lan ben. Çüş. Çüş. Bu ne lan? Abi keşke bakmayaydım. Abi bu adamlar ne yapmış ya? Şuradan bakayım da inşaat bloklarında var mıymış? Hah buymuş iyi. Tamam. Tamam tamam da yapmış. Lan ver şunu. Adamın tadını bulalım. Tamam. Allah belanı vermesin. O zaman nasıl yapacağız bunu? Lan ne yapacağız o zaman? Kapatamayız ki. Ha iyi, bu da oluyormuş. Normal ip de oluyormuş, iyi. Çıkalım. Hadi. Hadi hadi. Ne oluyor lan? O ne lan? O ne lan? Tövbe tövbe. Manyak. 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 Ne yapıyorsun lan? Evet. Aman. Lan yapma. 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 Evet arkadaşlar. Bu bölümde burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Geliyor. Geliyor.
Oğlum dur oğlum, bak bak Tayanç şöyle yapak, Tayanç şöyle yapak, bekle.
Atamadım.
Sen şimdi.